Öncelikle bütün inananların, bütün İslam aleminin, halkımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Evet, bu topraklarda halen belki bayram tadında bayramları karşılayamıyoruz. Ama bizler inanıyoruz ki bayramın ruhuna, bayramın bize verdiği mesaja uygun bir yaşam, uygun bir toplumsal ilişki inşa edebilirsek her günümüz inşallah bayram havasında, bayram tadında geçecektir. Bugünü, Kurban Bayramı'nı büyük acılarla, üzüntülerle karşılayan bütün kardeşlerimize de sabır diliyoruz. Ve inşallah yakın zamanda hem kendi coğrafyamızda hem bütün bölgede kanın aktığı, zulmün olduğu her yerde insani değerlerin üstün olduğu bir geleceğe en kısa zamanda kavuşuruz diye temenni etmek istiyorum. Kurban Bayramı bu vesileyle hem ülkemize hem bütün coğrafyamıza, Orta Doğu'ya, bütün dünyaya barışın vesilesi olsun e, dileğiyle ben bir kez daha hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah hepinizden razı olsun.